Merhaba arkadaşlar, paralel park alanımıza geliyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Aynamızı kontrol ettik. Şu yerdeki şerit çizgisini arkadaşlar şu şekilde ortalayarak geliyoruz. Duruş sinyalimi de kapatmadım. Evet, sağ giriş sinyalimi verdim ama duruş sinyalim de sağ sinyaldir. Şimdi burada bir duruyoruz arkadaşlar. Durduğumuz zaman bize kaç numaraya park etmemizi istediklerini söylüyorlar. Durduktan sonra vitesimizi boşa alıyoruz. Kalkış için biri alıyoruz. Şimdi burası arkadaşlar yokuş aşağı yol. Ayağımız debriyajdayken freni bıraktık mı zaten gidiyor. Şimdi bize dediler ki iki numaralı park alanına parkınızı yapın. Bu dubalara mesafemiz bir insan geçecek kadar uzaklıkta. Dubalara bakarak gitmiyoruz arkadaşlar. Önümüze bakarak gidiyoruz. Dubalara bakarak giderseniz ne yapıyorsunuz? Üstüne doğru gidiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar iki numaralı park alanına park etmemi istediler. iki numaranın karşısındaki dubamı şu şekilde gördüm. Kendisiyle tanıştık. Evet, şimdi ayağım debriyajda, freni bırakıyorum. Gözüm sağ arka camda. Freni bırakınca gidiyor. Evet, arka camın köşede göreceğim dubamı. Evet, o köşede gördük. Bakın şu köşede dubamızı gördük. Sonra freni bıraktık. Bakın o siyah alana gelince komple kaybettim ve durdum. Artık parkımıza başlayabiliriz. Vitesimizi boşta geriye alıyoruz. İlk yapmamız gereken sonuna kadar direksiyon hareketim sağ. Beklerken arkadaşlar şu sağ aynanızda mutlaka aşağı indiriyorsunuz. Evet, tırnağı sağa çektim. Aşağı oka basıyorum. Bu aynamı sonuna kadar aşağı indiriyoruz. Yukarıdaki ayna sizi yanıltıyor arkadaşlar. O yüzden sağ aşağı aynanızı kendi görüş aynanızı indirin. Evet, şimdi burası yokuş aşağı bir yol olduğu için kavramayı buluyorum. Freni bırakıyorum. Gözüm nerede arkadaşlar? Sol aynamda. Şimdi ikiye park ediyorsam arkamda göreceğim rakam bir. Şöyle yakınlaştırıyorum. Böyle kavramayı bulup frenle minik bas çeklerle bir rakamını gördük. Birin hizasını takip eden kaldırıma yakın olan dubayı kapı kolumda net görünce duracağım arkadaşlar. Kapı kolumda boylu boyunca o dubamı net bir şekilde gördüm. Bakın şu şekilde net bir şekilde gördük. Şimdi iki T'mi yapıyorum. bir T, iki T. Şimdi bakmamız gereken aynamız burası. Tekrar kavramayı bulduk. Freni bıraktık. Arka camda kaybettiğimiz dubamızı aynamızla yan yana aynı seviyede görünce tekrar duruş yapacağız. Yine sakin bir kavramayla gidiyoruz arkadaşlar. Dubamı aynamla yan yana görünce şu şekilde arkadaşlar, bakın yan yana dokunuyormuş gibi gördüm ve durdum. Şimdi artık sonuna kadar solumu yapıyorum. Solumu yaptıktan sonra gözüm sağ aynamda. Yine kavramayı buldum. Frenle şu şekilde hızımı azaltarak frenle bas çeklerle. Bakın arka tekerim sarı çizgiye şu an bastı. Şöyle yakınlaştırıyorum. Kaldırımı da kurtardığını aynanızdan gördükten sonra arkadaşlar önümüze bakıyoruz. Kavramaya kilitledik frenle bas çeklerle.
Düzlüğümüzü önümüzden anlarız. Evet. Bakın arkadaşlar, şu dubayı şurada bir sticker yapıştırdım ben. Sticker'ın hizasında görünce parkımız bitmiş oluyor. Hemen direksiyonu düzeltiyorum. bir T, iki T. Yanımızdaki komisyon üyemize parkımızın bittiğini söylüyoruz. Komisyon üyemiz dışarıdaki komisyon üyesine parkınızın bittiğini söylüyor. Başarılı bulursa evet çıkış yapabilirsiniz diyorlar. Çıkış yapmak için sol sinyalimi veriyorum. Vitesimi bire alıyorum. Dar alandan çıkarken arkadaşlar önce çıkacağım yönüne sonuna kadar direksiyon hareketi. Evet, aynamızı kontrol ediyoruz çünkü arkadaki sınavdan çıkan adaylar çıkış yapacağı için kontrollü bir şekilde çıkış yapıyoruz. Evet, bakıyoruz, kontrolü yapıyoruz. Şöyle orta şeride doğru yerleşiyoruz. Evet arkadaşlar, burada bekliyoruz. Dışarıdaki komisyoniyemiz, bizi izleyen komisyoniyemiz ve hocamızı aldıktan sonra hareket sinyalimiz olan sol sinyali verip kalkışımızı yapıyoruz. Orta şerit doluysa arkadaşlar sol şeridinizi kontrol ederek sola da yerleşebilirsiniz. Çıkışınızı yaptıktan sonra sinyali hemen kapatıyorsunuz.